Evet arkadaşlar, bugün videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, bu oyunu yani Gangstar oynayacağız. Evet, buna görev, akın gibi şeyler yapacağız ama oynamadan önce kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Abi, abi bize de bu oyuna verin derseniz yorumlar arasında kart bırakıp size bir tane bu gangster oyunundan vereceğim. Evet, başlıyoruz oyuna. Hayır bakalım yanına. Evet, evet arkadaşlar, biz burada şu an. Benim bir inşaat, inşaatım vardı, o yüzden burada süre var. İnşaatımın olduğu yer neresiydi? Şu yan taraf. Evet arkadaşlar, burası. Kavira. Ka Kavira yapıyor burasını. Arkadaşlar söylemem gerekiyor. Bu elmasları var ya, önemli olan bir şey var. Ruh kavanozlarını açıyorsunuz arkadaşlar. Açıyorsunuz. Bu şeyler var ya. Şey yaptım diyor ya. Bunlar var ya, bunlardan bu yüz ya da bunlardan bu paraya ulaşabilirsin ve bunlardan alabilirsin. Ben dört yıldız için yüz yapacağım. Sonra yüz olacağım. Ama seçkin, al seçkin olacağım ancak. Ee, evet arkadaşlar, şimdi sizle birlikte bir tane akın yapacağız. Akın edelim. At etmeyelim ya arkadaşlar, akın. Silah görevi yapalım. Dol güle güle solgun Boris görevini yapalım hep birlikte. Evet, solgun Boris görevi bitsin. Arkadaşlar bunları sizin için tekrar oynuyorum. Bunları bitirdim ben bunları çok. Boris Kaysma, Blue Paklı. Boris. Boris Kaysma. Boris Kaysma. İşte vur. İşte şu tam tetikten çok önemli bir silahtır. Bunu çok uzaktan vurabilir, böyle çok uzaklardan vurmaya alışık bu silah. Evet. Hafif makineli mermisi aldık. Mermisine dokunmuyor arkadaşlar. Özel, bunun mermisine dokunmuyor çünkü önemli. Arkadaşlar evet, arkadaşlar bunun mermisi bitti. Hafif makineli mermisi alalım. Evet arkadaşlar, Boris'in şeylerini vuralım askerlerine. Get over that, get over, get over, get over down, get over, get over down, get over, get over down.
Down. Get on and get on down. Get on, get on and say, get on down. Şu şarkı var ya, çok güzel. Videoda olduğumu bile unutmuşum ha. Abi. Boris'in Boris Kay Kay Kaysmav'ı Kaysmav'ı Boris, Boris Kaysmav'ı öldürdük. Kaysmav. Bir yıldız mı? Lan lanet olsun ya. altmış altı yirmi altı. Çok değişik. Ruh kavanozu istiyorum ya. Hadi be. Konuşmuştum sen. altmış zaten. Buna on bir dakika kalmış. Evet. Kaysın. Arkadaşlar size çok güzel bir yer göstereceğim. Bakın. Bakın şurada mıydı? Arkadaşlar şurası. Bu adamın yeri var ya. Bu Dial Miller. Hadi Miller. İşte orası var ya. Oraya gidiyoruz. Gidiyoruz. Şuraya gidiyoruz yani. Buraya değil, buraya. Yanlış yer gösterdim. Bu nerenin yeri ya? Unuttum. Bu Dial Miller mi? Delik merminin bir yeri var. Sahibi delik mermiymiş oranın. Evet. Ben oradan hızlıca çıkacağım. Gitmemiz lazım oraya. Çok güzel bir şey var orada. Aa, çok güzel bir yer. Kendi arabalarımı keşke çağ çağırabilsem. Ha. Envanterimde böyle silahlar var, araç, araçlar var. Bitirimler var. Koyduğum yerler var şu sırada. Bakın gece yarısı Jalis var. Oscar Nayo var. İz bırakan Mak Mekay var. Kerevit Ronay var. Evet, var. Bakın şu an en sonuna kadar eliniz gece yarısı Jalis. Bu çok iyi. Benim sevdiğim yani. Silahların da arkadaşlar söyleyeyim, maksimum çok yakın olması gerekiyor evretmenin. Ne biliyorsun? Çünkü maksimum olursa yüzde yüz yani sizin boyunuz aşağı. Mesela aşçı yamağını normal modda bitir mesela. Bunun gibi yerleri Mesela benim boyum aşıyor bu aslında yani benim benden birazcık daha şey olmam gerekiyor. Daha ileri bir gö-, daha ileri seviye olmam gerekiyor ama multiplayer'in gururuyla yapabiliyorum. dokuz saniye kalmış burada. Arkadaşlar sizi oraya götüreyim hemen. Hiç merak salmadan, merak sarmadan, sarmadan götüreyim sizi. Jeep aldım abi bir tane. Kulağından çektik götürdük anacığım. yüz tane karataşı çalma yapmış mıydık ya? yüz tane karataşı, karataşı çalmak. Önce büyük karataşı yapalım. Yapmıştık ya sanki ya. Neyse. Yapmışsak da yapmamışsak da önemli değil yani. Abi araba çok sağlam ha. Abi, abi hiç patlamıyor. Ama orada olsa şu an polislerden bir tanesi ölmüştü mesela. Teşekkür ederiz polis bey ama kusura bakmayın ya. Olmadı bu sefer. Ya bu da Miller. Tutuklandım. Lan Allah kahretsin. Kef, kefalet, kefalet ödetiyor çok fazla. Kesin. Kesin ya. Kefaletim benim çok fazla vardır. Her zaman. Wheels. Wheels. Arkadaşlar benim marketimin yerine mi geldik ya? Yok, bizim market en son tutuk, tutuklandığımız yer galiba, öyle hatırlıyorum ya. Quatara. Miller. Allah Allah Miller. Arkadaşlar bunların üstüne fazla zıplayamıyorsunuz bu arada, şunlar bir de şunlar masum farenin olduğu yerler. Masum olduğu. Bu daha Miller. Altın araba sahibi Ali. Ne araba çalıyorsun ya? Nasıl bir araba çalıyorsun? Salak arabalar işte çalıyorlarmış şu an. Bu arkadaşlar kepçe var ya, kepçe. O ne? Bir tane kepçe var ama aşırı nadir bulunuyor. Ama çok güzel arabalar böyle kaldırabiliyorsunuz. Çok aşırı güzel. Bye Miller. Arkadaşlar. Arkadaşlar bunun ikinci videosunu istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.